Kısırlı tavuk pirzolamız için neler kullanacağız? 3 adet tavuk pirzolamız, 1 tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, karabiberimiz, 1 yemek kaşığı kadar tahin kullanıyoruz, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız. Kısırımız için ise 2 su bardağı kadar bulgurumuz, ondan sonra 1 çay bardağı kadar zeytinyağımız, 2 yemek kaşığı kadar salçamız, 6 adet taze soğanımız, 1 adet nar tanesini kullanacağız. 1 tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, pul biberimiz, ondan sonra kırmızı toz biberimiz ve 1 tutam maydanoz, ondan sonra 1 adet de domates kullanacağız. Tahinimizi boşaltalım. İçine biraz yağımızı ilave edelim. Doktor salçalı tuzumuzu ilave edelim. Etlerimizi pirzolalarımızı içine ilave edelim. Onunla beraber iyice bir marine edelim. Marine ettikten sonra 4-5 saat bir dinlendirelim. 4-5 saat dinlendikten sonra isterseniz tavada, isterseniz ızgarada da pişirebilirsiniz. Biz ızgarada pişireceğiz. Onu yavaş yavaş ızgaramıza göndereceğiz. O yavaş yavaş ızgaramıza pişecek. O ızgaramızda pişerken bize tekrardan hemen bulgurumuzu ıslatmıştık. Onu güzelce bir şekilde bir karıştıracağız. İçine baharatlarımızı ilave edeceğiz. Baharatlarımızı ilave ettikten sonra sırasıyla içine tekrardan hemen güzelce bir şekilde yağımızı, salçamızı ve yeşilliklerimizi içine ilave edeceğiz. Narımızın yarısını içine, diğer yarısını süslemede kullanacağız. Ve 2 yemek kaşığına kadar da hemen nar ekşisi de ben içine ilave edeceğim. O da ona artı bir tat ve lezzet katacak. Hatta siz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Varsa elinizde 1 veya da 2 yemek kaşığı kadar ketçap da kullanabilirsiniz. O da ona artı bir lezzet katacak. Ondan sonra iyice bir karıştıracağız. Sunum yapacağız. Tabağımıza koyup yanına pirzolalarımızı güzelce bir şekilde bir yerleştireceğiz. Ondan sonra da 5 çay içinde afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.